Mersin Erdemli Limonlu bölgesinden herkese merhabalar. 2+1 4 katlı binanın son katında full deniz manzaralı, denize 200 metre yürüme mesafesinde markete ulaşabileceğiniz çok güzel bir daire tanıtacağım. Son kat bir daire, 4. kat. İsterseniz balkonumuzdan başlayalım. Başlamadan önce belirtmek istediğim durum, dairemiz eşyasız satılıktır. Bilginiz olsun. Şöyle sizinle birlikte balkonu adım atmak istiyorum. Genişliği görmeniz açısından. Bakın. Gayet geniş. Bence iyi. Metrekaresi güzel. Bağımsız mutfak konseptindeki yerimize bakalım. Dediğim gibi eşyasız satılık olduğu için eşyalardan daha çok metrekareye önem vermenizi istiyorum. Siz kendi zevkinize göre eşyalarınızı, beyaz eşyalarınızı dizebilirsiniz. Bakın burada şöyle güzel bir bağımsız mutfak bulunuyor. L şeklinde. Bence yeterli alana sahip. Salona geçelim. Bu köşede kal lütfen. Şöyle göstermek istiyorum çünkü genişliği. Bakın. İki geniş koltuk, bir tane tekli koltuk. Yani ne kadar geniş olduğunun farkında olmanızı istiyorum. Buraya da 6 kişilik bir masa konulmuş. Salon devasa. Gelin giriş bölümüne, koridor bölümüne bakalım sizinle. Bakın şuradan kapıyı kapattım. Karşımda gördüğüm ilk şey alaturka bir lavabo. Sol tarafta çocuk odası ve çocuğunuzun duş alabileceği bir alan. Hemen sağ tarafta bir yatak odası, sol tarafta da zaten balkon, mutfak, salon var. Gelin çocuk odasına bakalım ilk önce. Geçelim. Çocuk odası da görmüş olduğunuz gibi gayet geniş, yeterli alana sahip. Buradaki eşyalara çok aldanmayalım. Bakmayalım yani. Kendinizi zevkinize göre eşyalarınızı dizersiniz. Keyifli bir şekilde tatilinizi yaparsınız. Hemen bu çocukların genellikle ev sahibinin söylemiş olduğu bilgileri söylüyorum size. Çocuklar burada duş alabiliyor. İsterseniz duşakabin yaptırırsınız. Buraya ekstra bir el yıkama bölümü yaparsınız. Zaten ortak kullanım alanında bir el yıkama alanı var. Pek de gerekli değil ama siz bilirsiniz. Karşıda güzel çekmeceli bir dolabımız var. Yine büyük. Yani bu da güzel. Gelin Alaturka bölümüne geçelim. Klasik bir Alaturka lavabo. Burada bir de el yıkama alanı var. Yatak odasına geçelim. Geçmeden önce de şu vestiyeri de göstermek istiyorum. 3 kapaklı. İçi de geniş, kişisel eşyaları var diye göstermeyelim bence. Yatak odasına geçelim.
Şöyle bir çift kişilik yatak, iki büyük vestiyer, bir de bakın ev sahibi bir derin dondurucu buraya koymuş buzdolabının dışında. Çünkü zevkine düşkün ev sahibi zaten tanıdığımız. Ben de böyle bir şey yaptırabilirim. Bence siz de bir düşünün yani. Şöyle köşeye geçeyim. Az çok anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Yatak odamız da bu şekilde. Ha, bakın artı yönü var. Gelin. Bir de ebeveyn banyosu diye nitelendirebileceğim bir alan var. Burada çok güzel bir duşakabin alanı yaparsınız. Daha güzel olur. Şimdi artı yönlerinden bahsettik size. Gayet güzel. Balkonda detayları tekrardan konuşalım. Ay manzarası desen var. Deniz manzarası desen var. Düşük katlı 4 katlı binanın sonuncu katında 2+1 bağımsız mutfak konseptinde bir daire tanıttık. Dairemizin fiyatı 2 milyon 100 bin TL, eşyasız satılıktır. Detaylı bilgilendirme için benimle iletişime geçebilirsiniz. Takipte kalmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.